İspanya'da düzenlenen Domates Festivali bu yılda çok eğlenceli görüntülere sahne oldu. Binlerce kişinin katıldığı Domates Festivali'nden geriye kırmızıya bulanmış sokaklar ve insanlar kaldı. İşte domates savaşı başladı. Çatılardan, balkonlardan, kamyonlardan her yerden domates yağdı. İspanya'daki geleneksel domates festivali yine çok renkli görüntülere sahne oldu. Binlerce insan aynı anda hem ıslatılıyor hem de domatese bulanıyor. Bakın bir mahşer yeri. Aman Allah'ım, kucaklarda, tepe üstlerinde insanlar bile gidiyor. Ama herkes ne kadar mutlu. Bakın. Bizde bu olsa aman Allah'ım daha sonrasında sizlere ne taciz haberleri verirdik. Bakın insanlar gayet memnun. Herkes birbirine domates atıyor. Demek ki adamlar eğlenmesini biliyor. Biz de bu tacizciler olduktan sonra ne yılbaşımız kalır ne böyle festivalimiz diyoruz. Ve işte bu görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Geçici kirliliğe rağmen kent sakinleri her yıl binlerce turisti ağırlamaktan oldukça memnun. Her yıl Ağustos ayının son çarşamba günü bu festival gerçekleştiriliyor. İşte özel kıyafetleriyle, gözlükleriyle çatılardan, kamyonlardan herkes birbirine domates atıyor.